Müzik prodüksiyonu ve satışı, internetten para kazanmanın popüler ve potansiyel olarak karlı bir yoludur. Kendi müzik parçalarınızı oluşturarak çeşitli platformlarda gelir elde edebilirsiniz. Bu, müzik prodüksiyonu ve dağıtımı ile ilgili birçok fırsat sunar. Müzik prodüksiyonu, müzikal materyallerin kaydedilmesi, düzenlenmesi ve mixlenmesi sürecini ifade eder. Bu süreç, bir müzik yapımı oluşturmak için birçok farklı aşamayı içerir. Müzik prodüksiyonu yaparken çeşitli ekipmanlar ve yazılımlar kullanabilirsiniz. Bu ekipmanlar arasında mikrofonlar, kayıt cihazları, monitör hoparlörler ve dijital ses işleme yazılımları yer alır. Müzik satışı ise kendi müzik parçalarınızı oluşturarak, müzik platformlarına yükleyerek ve gelir elde etmek anlamına gelir. Bunlar arasında Spotify, Apple Music, Amazon Music, Google Play Music, Tidal ve daha pek çok diğer platform yer alır. Müzik platformlarına yüklediğiniz müzik parçalarınızın satışı için birkaç yol vardır. Bunların arasında müzik satışı için doğrudan ödeme almak veya streaming gelirleri üzerinden gelir elde etmek yer alır. Doğrudan ödeme almak için müzik platformlarında müzik parçalarınızın indirilebilir olması gerekmektedir. Müzik parçalarınızın dinlenme süresi üzerinden gelir elde etmek için ise streaming gelirleri üzerinden ödeme alabilirsiniz. Müzik platformları, müzik parçalarınızın yüklenmesi için belirli kurallara ve gereksinimlere sahiptir. Bu gereksinimler, müzik formatı, dosya boyutu, albüm kapakları, şarkı sözleri ve daha birçok konuyu içerir. Bunun yanı sıra, müzik parçalarınızın kullanımı için belirli haklar ve lisanslar gerekebilir. Bu hakları edinmek, müzik parçalarınızın satışı için gerekli bir adımdır. Bunun yanı sıra, müzik üretimi ve satışı için bir diğer seçenek de lisanslama işlemleridir. Lisanslama, müzik parçalarının belirli bir süre veya belirli bir amaç için kullanımı için ücret talep etmek anlamına gelir. Örneğin, bir film yapımcısı müzik parçasını filminde kullanmak istediğinde, müzik üreticisi veya hak sahibi lisanslama ücreti talep edebilir. Bu, müzik üreticilerine ek bir gelir kaynağı sağlar. Müzik üretimi ve satışı, internetten para kazanmanın popüler bir yolu olsa da, bu alanda başarılı olmak için birçok faktör dikkate alınmalıdır. Kaliteli müzik üretimi, benzersiz tarz, etkili pazarlama stratejileri, doğru lisanslama işlemleri ve güvenilir müzik dağıtım kanalları başarı için önemli unsurlardır. Müzik üretimi için gerekli ekipmanlar, kayıt stüdyosu, mikrofonlar, ses kartları ve yazılımlar gibi yüksek maliyetli yatırımları gerektirebilir. Ancak günümüzde birçok dijital araç ve yazılım mevcut olduğundan müzik üretimi maliyetleri düşmüştür. Bu araçlar sayesinde evde veya küçük bir stüdyoda kaliteli müzik üretmek mümkündür.
Müzik dağıtımı için birçok online platform mevcuttur. Spotify, Apple Music, Amazon Music, Tidal, Deezer gibi platformlar, müzik üreticilerinin müziklerini dinleyicilere sunmasına ve gelir elde etmesine olanak tanır. Bu platformlar, müzik üreticilerine belirli bir ücret karşılığında müziklerini yayınlama imkanı sunar. Ayrıca YouTube gibi video paylaşım platformları da müzik üreticilerinin müziklerini yayınlamasına ve gelir elde etmesine olanak tanır. Müzik üretimi ve satışı, internetten para kazanmanın birçok farklı yolu arasında yer alır. Ancak bu alanda başarılı olmak için kaliteli müzik üretimi, benzersiz bir tarz, etkili pazarlama stratejileri, doğru lisanslama işlemleri ve güvenilir müzik dağıtım kanalları gereklidir. Ayrıca müzik üreticileri müziklerini bir marka olarak tanımlayarak, hayranlarıyla bağlantı kurarak ve konserler düzenleyerek gelirlerini artırabilirler. Müzik prodüksiyonu ve satışı, internetten para kazanmak için popüler bir yöntemdir. Bu işi yapmak için bir müzik prodüksiyon yazılımı ve bir bilgisayara ihtiyacınız olacak. Ayrıca bir müzik aleti çalmak veya şarkı söylemek gibi müzik yetenekleri de gereklidir. Müzik oluşturduktan sonra birçok dijital müzik platformunda yayınlayarak para kazanabilirsiniz. Spotify, Apple Music, Amazon Music ve Tidal gibi popüler müzik platformları, müziklerinizi dünya genelindeki milyonlarca dinleyiciyle buluşturabilir. Müzik platformları, yayınlanan müzikler için telif hakkı ücreti öder. Bu nedenle, müziklerinizi yasal olarak lisanslamak ve telif hakkı ücretlerinizi almak için bir müzik dağıtım şirketiyle çalışmanız gerekebilir. Müzik dağıtım şirketleri, müziklerinizi dünya genelinde yayınlayarak sizin için telif hakkı ücretlerini toplayabilirler. Ayrıca müzik oluşturma konusunda kendinizi geliştirerek, müzik prodüksiyonu ve kayıt yapma hizmetleri sunarak da para kazanabilirsiniz. Birçok müzik sanatçısı, stüdyolarında müzik kaydedebilecekleri bir prodüksiyon şirketi veya prodüksiyon yetenekleri olan bir kişi arıyor. Bu nedenle bu tür hizmetleri sunarak müzik oluşturmak isteyen sanatçılarla işbirliği yapabilirsiniz. Müzik prodüksiyonu ve satışı, müzik yeteneği olan ve yaratıcı olmak isteyen kişiler için harika bir seçenektir. Ancak müzik oluşturma ve pazarlama süreci uzun ve zorlu olabilir. Başarılı olmak için yaratıcı olmanın yanı sıra düzenli olarak müzik üretmeniz ve pazarlama stratejileri oluşturmanız gerekmektedir. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.